Herkese merhaba arkadaşlar. Hep abim oynuyor.
Sesin çıkmıyor bir daha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars ben de oynuyorum. Hep abim oynamıştı. Hiç ben oynamamıştım. Beni oynamamı çok isterdiniz. Ben de oynuyorum bu sefer.
Bakalım güzel oynayacak mı? Konuş.
Çeki. Çünkü en nazik.
Topu gol atmaya mı çalışıyorsun? Kapıyla oynama. Gol atmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet, şu an şöyle zıplayayım.
Gol. Hadi. Pas da vermiyor. Aa, onlar attı ya.
O nasıl attı ama?
2 oldu onlar.
Tekrar. Bu sefer bu oyunu kaybettim ama bu sefer kazanacağım.
İnanalım mı sana?
Leon neredesin? Leon'u seç.
Baksana bir. Benim seçtiğim karakterle bir tane gol yapsana maç.
Tam Leon'la mı?
Onunla mı yapmak istiyorsun?
Tamam. Dur, savaş ellerimizi
Evet. Aç bakalım yeniliklerini.
açtığıma göre şimdi savaş topuna giriyorum. 2'ye 2.
Hadi bir savaş topu yapalım Leon'la. Bakalım yenebilecek misin bu sefer?
Tamam.
Gol atabilecek misin? Ben bu oyunu çok seviyorum biliyor musun?
İnşallah yenebilirim. Oy Ali geldi ama orada bir şey geldi. Bizde Leon var.
Hadi bakalım.
Ay sana.
Git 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 git. Aa, topu aldı. Saldır. Pas veriyorlar birbirlerine.
Şey.
Top boşta. Direkt topu al. Saldır adama, saldır. Saldır saldır. Önünü kes, önünü kes.
Döner.
Top sende. Direkt git, direkt git. Git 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 git. O seni koruyor bak arkadaşın. Git. Köşeden köşeden köşeden. Git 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 git. Vur şimdi kale. Gol! Onur'un golü. Aferin Onur.
Benim hesabım merak ettiyseniz ben size göstereceğim bu oyun bitsin.
Çok arkadaşlık gelir ama sana. Gelsin mi?
Gelsin.
VS mi yapacaksın?
Evet arkadaşlar, bu da gol attı.
Döne döne attı, gördün mü? Bak hemen yendin, gördün mü?
Evet gördüm.
Bitti oyun.
Bu sefer biz kazandık. Kaç kartlarımı gösteriyorum. 39 kartlarım var.
39 karakteri var Onur'un.
Ha. Bir de size bir şey göstereceğim. Sence buradan hangisini seçeyim?
Bilmem ki.
Ben şu an Crow'u seçeceğim çünkü denedim. Şimdi size adımı göstereceğim. Dur. Bakın burada.
Onur. Gösterdin.
Evet. Karakterimizi tekrar değiştirelim. Hangisi?
Hadi bakalım bir tane daha karakter alalım. Bir maç daha yapalım, sonra veda edelim.
Edgar.
Edgar, yakışıklı Edgar geldi. Ne, hangi oyunu yapıyoruz? 2-2.
Savaş. 2'ye 2'ye savaş topu.
Dok. Dok oyunun en güçlü karakteri olduğu için öldürdü. Ama kanca da güzel ya.
Oo, gol yedin.
Çünkü Dok çok güçlü.
Bak git al topu. Al. Kenarlara git, kenarlara git, kenarlara git. Al topu kenara git.
Hadi ya.
Oo, bu oyun çok çabuk bitecek ha.
Çünkü karşıdakiler güçlü.
Bekle karşıla. Yavaş, yavaş, yavaş. O top geldi. Kenardan git, kenardan. Ben hep böyle yapıyorum. Git, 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 kenardan git. Onlar biraz savaşsın. Git kenarlardan. Güzel, güzel. Bir daha kenardan. Kenarlardan. Evet. Şimdi gel kaleye vur, vur.
<gasps> Tuttu.
Gol olmadı mı?
Hayır tuttu tuttu.
Çizgiden Spike aldı.
Ben de az önce öyle yapmıştım. Topu korumak var çünkü.
Bekle bak Spike geliyor. Önüne dur onun. Önüne dur. Al topu şimdi. Al topu. Aynı teknik bir daha kenardan. Dik mi gideceksin? Geliyor bak.
Öldürdü.
Of.
Oraya atıp öldürecektim ha.
Olsun, topu taşıdın en azından.
Topu.
Top onların oraya gitti.
Bekle. Şöyle kaleye koyacağım.
Ha, Spike geliyor. Bekle bekle bekle. Karşıla onu, karşıla. Aferin sana. Bekle.
Nasıl?
Aa, kaybettin.
Spike öldürdüm öldürdüm.
Aa, öldürdün. Aferin Onur. Kenardan gideceksin. Bir de aynı teknik. Aynı teknik. Aynı teknik. Güzel güzel güzel. Bekle bir. Bekle bekle. Gitme. Ya ne yaptın ya?
Şuradan sektirip atacaktın ya.
Gitmeyecektin oradan.
Ama bu maçta adaletsiz oldu.
Ama sen beni dinlemiyorsun ki. Sen beni dinlemiyorsun. Gitme dediğim zaman gidiyorsun. Al karşıla. Öbür taraftan gel. Git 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 git. Git git. Şimdi adam gelince topa vur ki top ileri gitsin, tamam mı? En azından sizin kalede olmasın. Bekle, gitme. Vur.
Hadi. Gol!
Gol. Güzel. 1-1 oldu.
Sonunda.
1-1 oldu. Ha, güzel taklattın. <laughs> Güzel zıpladın. Geliyor bak.
Ulti vardı çünkü.
Geliyor geliyor. Bu sefer hızlı gelecekler ama. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Hayır.
Hayır. Dakika doldu.
Olsun Onur. Çok güzel yaptın. Son maçın var ya, acayip zevkliydi ha. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Harika oynadın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.